Sabah krepi. Yukarıya doğru kaldır. Bir daha yap. Tamam. Şimdi Nehir'e ver. Tam orada yapsın. Yukarıya doğru abin gibi kaldır. Evet, şimdi sıra ateşte.
Yeke.
Tamam, yeter.
Yeke. Yes. Yes. Anne nerede benim elim? Hadi dök. Wow. Hadi dök. Wow. Wow. Canına. Wow. Wow. Ah, ah, beni. Ah. Ayo. Baba anne.
Anneciğim.
Oraya peynir.
Evet arkadaşlar, krepimiz gördüğünüz gibi hazır.
Evet.
Toprak Ateşçim bu. Ateşçim, krepimiz hazır mı annem?
Hayır, ben toprak. Ben toprak.
Ay, karıştırdım mı ben sizi?
Evet.
Evet, kendilerini çok iyi tanıyorlar. Hangisi ateş, hangisi toprak hemen biliyorlar. Krebimiz hazır. Al bakalım krepten bir tane. Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Evet, koy bakalım. Sen de alabilirsin. Evet, böyle. Mis gibi sıcacık ve yumuşacık. Benim juniorlarım bunu çok seviyorlar. Çünkü yerken bayıla bayıla yiyorlar. Gözleme gibi oluyor aynı zaten. Yumuşacık, içi bol peynirli. Evet, işte toprağın mutluluk pozları. Sen toprak mıydın?
Ben toprakım.
<laughs> Sen toprak mıydın acaba?
Ateşim.
Ay, ateşmiş. Evet arkadaşlar, bizi beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bize abone olmayı da unutmuyorsunuz. Evet, herkese bay bay diyoruz Nehir. Öptük sizi. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.